Merhabalar, bugün sizlerle birlikte bir fasikül okuyacağız. Oku bakalım. Sadece burayı. Ve elinde bir tane ne var ya senin? Bırak onu, oyunun oynamanın vakti değil. Okuman gerekiyor. Sadece buraya oku çünkü kısa bir video olmasını istiyorum. Çok uzun olmasını pek istemiyorum.
Okan.
Hızlı.
Okan Okan. O. Kekik. Bir kilo sus. Bir kilo. Kekik al. Anne. Annene. E, kekik al. Anne o kekik. Anne kekik kokla. Ona kekik ek.
Evet arkadaşlarımız, bakalım başka neler varmış.
Bunları da okuyacağım.
Tamam, bu da son okuyuşumuz o zaman. Ne dersin?
Hayır, iki tane.
Bir tane.
Bir tane daha var.
Tamam.
Üç tane. Biri okuduk. Bu da öbür.
Tamam, hadi bakalım.
Mine, mine iki e, ekmek al. Anneme iki kilo e, em elma elma al. E, buydu. Emel susan. Emel <laughs> e, Mine Nine Mine Nine çok uyumlu arkadaşlar.
Hadi hadi.
Kal ka, kel kalemi minik. Sen sus, tamam mı? <laughs> Ona iki kalem al. Ee, Melike
Melike, evet.
emin ol. O kilom kilim o o kilim nemli nemli mi?
Kilim. Evet arkadaşlar, şimdi kapatıyoruz. Evet, şimdi bir bakalım. Burada görüyorsunuz kekik.
Hepsini okudum ben.
Burada kekik yazıyor gördüğünüz gibi. Burada bir tane e, Okan galiba. Bu Okan, bu da annesi. Burada e, diyor ki Okan o kekik. E, annesi diyor bunu. Bir kilo kekik al. Annene, annene kekik al diyor biri. Anne o kekik diyor Okan. Anne kekik kokla diyor. Ona kekik ek diyor galiba.
Okan.
Şimdi arkadaşlar, yaramaz çocuk! Hala oynuyorsun.